Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün annemle ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz anne bugün? Bir bilin. Dolma biber yapıyoruz. Bu niye var arkadaşlar biliyor musunuz? Niye var anne?
Malzemeleri tanıt bakalım Ece, ne var?
Bunun içine koyacağız çünkü. Bunu.
Evet.
Doğru biliyorum. Bu dolma biber.
Alkış.
Bakın dolma biber mi arkadaşlar?
Arkadaşların dolma biberi bilmiyor mu sence?
Dolma biber.
<laughs>
Dolma biberci, dolma biberci geldi gibi. Ha.
Geleyim mi ben de?
Gel.
Bensiz yapamazsın değil mi?
Hadi. Ben başlıyorum bir tanesine. Çekirdek var üstünde ama bunların. Heh, bunları çekirdek yok. Bana da getirseydin bir tane. Küçük. Bunda. Galiba birisi geldi.
Ay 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 ay. Geldim Ececiğim, geldim, geldim.
Anne, babişkom bomba bibere bayılır.
Çok. Hemen bayılır böyle dolma biberi görünce hemen bayılır. Al. Bak getirdim ben sana. Kaşıklarımız buradaydı.
Aa, çok güzelmiş, çok güzel.
Evet ama bunu bir karıştıralım böyle için, tamam mı?
Aa, ben karıştıracak mıydık?
Evet arkadaşlar, böyle içinde pirinç, bulgur.
Arkadaşlar ben bir tane resim çizdim bakın. Ne resmi? Güzel olmuş mu?
Bunun içinde arkadaşlar pirinç, bulgur, maydanoz, soğan, biraz kıyma. Ondan sonra sevdiğimiz baharatlar işte nane,
Anne ne oldu? Ben de koyayım.
kırmızı pul biber.
Hadi.
Acı koymadım. Karabiberi de seviyorum aslında da Ece'miz yemiyor. O yüzden koymadım. Bunu şimdi Ece ile birlikte biz dolduralım.
Ben. Ha, hayır o benim.
Ne fark ediyor ki senin olsun? Seninki orada ya.
Bu benim. He. Benimki nerede?
Dur şuradan şu tarafa alalım.
Bu mu? Bu mu benimki?
Bu arada selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu mu benimki yine?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet ya arkadaşlar, iyi misiniz?
İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Hayır.
Aman Ece.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Masa temiz ama biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şöyle yapalım. Heh, sen bunun üstünde doldur, tamam mı? Hı. Dökülen bunun içine dökülsün.
Abo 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 abo. Neyse neyse.
Ece benle böyle şeyler yapmaya bayılıyor.
Bayılıyorum bir de çekmeye. Çünkü çok abone olunca siz pırlanta plaket, altın plaket kazanabiliyoruz. Bir de demir plaket kazanabiliyoruz arkadaşlar.
Ya Ece'ye bol bol abone olun arkadaşlar.
Değil mi?
Plaket kazanmak istiyormuş.
Önce hangisinden başlıyoruz biliyor musun anne? Önce demir plaketten başlıyoruz.
Neyden aşkım?
Sonra da altın plaketten başlıyoruz sonra. Sonra da pırlanta plaketten başlıyoruz. Pırlanta plaket çok pahalı. Çok pahalı aboneyle.
Ya bu çocukların bilmediği şey yok yani.
100 aboneyle oluyor öyle.
Bunları ben bilmiyorum açıkçası.
100 abone olunca pırlanta plaketi alıyorsun, altın plaketi alıyorsun.
Öyle mi yapıyorum?
Evet öyle yapıyorsun bir de çekin.
Tamam peki. O zaman arkadaşlarımız bize bol bol abone olsunlar. Çevrelerini de abone yapsınlar. Ece 100.000 abone olsun inşallah.
100.000 olunca ne oluyor biliyor musun? Pırlanta plaket, demir plaket, altın plaket alabiliyorsun.
Tamam aşkım peki.
Allah.
Çok doldurmayacağız Ece. Bu çünkü çiğ şu anda, bunu biz pişirmedik.
Alın alın. Oğlum gelsene lan düşme.
Ben arkadaşlar biberlerin kapaklarını şu şekilde parmağımla böyle deliyorum şöyle elimle kapaklarını ayırıyorum. Bunları da biberli kısımlarını kesiyorum. Aman biberli diyorum, çekirdekli kısımlarını kesiyorum. Bunları kendisine kapak yapıyorum bir daha geri. Yani domates de koyabilirdik kapak olarak ama böyle de daha bir lezzetli geliyor bana.
İçime bu içime bu içime vallahi olmuş habersin.
Şimdi Ece ben bunu yemem diyor ama ben yapınca yoğurtla birlikte mecbur yiyecek bunu.
Hayır.
Evet, şimdilik hayır.
Yemeyeceğim anne.
Yersin yersin.
Tamam ben bunu doldurdum.
Peki.
Tencereye atayım mı?
Yok yok öyle atmayacağız. Dur sen doldur, burayı kenara koy, ben bakayım onlara, tamam mı?
Biraz daha mı dolduracağım?
Hayır, başka al doldur şimdi oradan.
Hayır hayır.
Başka dolma biber doldur bebeğim, onu değil.
Doğru doğru.
Yani bunları doldurmazsak nasıl olacak?
Sonra içine bu kapağını mı koyuyoruz?
Hı hı.
Aa, anladım.
Sen bırak, ben kapak.
Bunu koyabilirim aslında ben.
O küçük, o küçük, dur. Ben onları ayarlayacağım, tamam mı? Elini saçını sürme aşkım.
Tamamdır. Başka der kamana. Bunu bu kapalı. Bu yemeğe buna bakayım. Bu iyi. Çekirdek yok çünkü onda. Bu da mı küçük?
Bak orada peçete var anneciğim. Elini silmek istiyorsan peçeteye, tamam mı?
Tamam.
Şu şu. Al.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Aferin kız sana. Hadi bismillah.
Gir lan içine.
<laughs>
Allah masaya yine döküldü. Bana nazar değdi ablam.
Babaanneni ararsın dersin, bana nazar değdi. Bana oku babaanne dersin.
Ne yapayım neyse. Ya. Hop. Gir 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 gir. Gir gir.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben de bayağıdır dolma biber yapmıyordum. Eda bunu çok seviyor. Yoğurtla yemeği özellikle. Ben de severim. Baharatlı falan olursa güzelce. Ben de yerim.
O da yiyor da biraz zor yiyor. Ama yoğurtla yanında verdim mi yiyor mecburen.
Hayır yemeyeceğim daha.
Aa, ben senden mi bahsediyordum? Sen nasıl anladın senden bahsettiğimi?
Çünkü Ece dedin.
Ece mi dedim? Aa, hiç farkında değilim Ece dediğimi.
Oho.
Biz Ece ile bir arada şey açmıştık. Hatırlıyor musun Ece? Masanın üstünde.
Ne?
Baklava.
Doğru hatırlıyorum.
Sonra Ece ile biz mantı yaptık.
Evet ama onun halka mıydı?
Ve biz o zamanlar video çekmiyorduk.
Halka mantısıydı.
Evet, yuvarlak yuvarlak büyük mantılardan yapmıştık.
Ama nasıldı ben halini görmek istiyorum.
Bir ara yine yaparız. Arkadaşlarla da paylaşırız onu, olur mu?
Paylaşırız.
Evet, benim kızım çok güzel yufka açıyor.
Açarım tabii.
Açarsın tabii.
Ana bu doldu.
<laughs> Tamam.
Ay üzgünüm.
Sen doldurduklarını buraya bırak.
Üzgünüm, üzgünüm.
Elinle peçeteyi sil lütfen.
Üzgünüm, üzgünüm. Daha koymadım, daha koymadım.
Tamam, o kalsın, o kalsın.
Yok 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 yok.
Başkaya geçsen. Tamam.
Allah. Neyse onu da alacağız. Mecburen. Onu alırız alırız. Burada devrilme. Seni de alalım. Koyalım. Allah. Gir içine. Gir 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 gir. Tamamdır. Şimdi oluyor. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı.
Az mı kaldı?
Evet az kaldı. Galiba az kaldı. Az kalmış bunun zamanı.
Bazı arkadaşlar da yorumda şey yazmış. Özlem ablanla konuşmuyordun, şimdi konuştuğun iyi oldu diye yazmışlar.
Allah.
Tamam, önemli değil Ececiğim.
Ne? Allah.
Arkadaşlar biz ablamla küs değildik, öyle bir şey yoktu.
Nazar.
Ben işe gittiğim için çok fazla görüşemiyorduk sadece. Köye gittim, bir ay köyde kaldım. Telefonda görüştük tabii ki ama yani öyle bir küslük olayı falan yok. Yani nasıl söyleyeyim size? Anlaşamadığımız konularda bile sonrasında birbirimizi arar konuşuruz yani.
Aileyiz bile. Evet, aile olarak konuşma yaparız. Tamam mı?
Ha, ben çalışırken de ablamla görüşüyorduk tabii ki. Hafta sonları. Ama ne oluyor işte? İş güç, çalışıyorsun. Eve geliyorsun, yemeğin, temizliğin hepsi sana ait. Çocuklar senin eline bakıyor hepsi. Bir hafta sonun kalıyor, onda da ev temizliyorsun.
Anne hazır. Hazır. Hazır.
Daha çok yazları görüşebiliyoruz.
Nereye?
Kışları çok görüşemiyoruz tabii ki.
Ben koydum. Koydum gitti. Ben büyük alacağım bu sefer. Bu büyük mü?
Al aşkım, olur o.
Büyük mü bu?
Ay.
Ya da şu büyüğünü alayım.
Al bakayım, hangisini alacaksan al da.
Bu büyüğünü. Aldım. Ay damlamasın.
Bir dakika bakayım.
Adın komutan yazar açacak. Adın komutan yazar açacak. Aileyiz ya. Bir sıkıntıda hasta oluyoruz, hasta oluyoruz, gidiyoruz. <laughs>
Yani öyle bir durum söz konusu değil.
Biz bir yani aileyiz.
Küs falan değildik daha doğrusu.
Anne video kapandı mı diye bakabilir misin?
Baktım aşkım, kapanmamış. Biz küs değildik arkadaşlar.
Tamam.
Hala da küs değiliz. Görüşüyoruz. Sadece video çekmeye başladığım için bunlar sizin yani sizin gözünüze geliyor şu anda. Görüyorsunuz.
Keşke bu benim aklıma gelseydi.
Öncesinde biz de görüştük, pikniklere gidiyoruz yazın birlikte. Ama ne oluyor? Her hafta görüşemiyoruz ya da her ay görüşemiyoruz. Görüşmediğimiz aylar oluyor, görüşmediğimiz haftalar oluyor. Ama küslük söz konusu değil. Yani bazen birbirimize kızdığımız oluyor. Yani birkaç gün görüşmüyoruz. Sonra <laughs> arıyoruz, ya o arar beni ya ben onu ararım. Ne yapıyorsun kız diye. Ama yani küsmek gibi bir durum söz konusu değil. Kız kardeş olanlar bilir, kızlar kavga da etse en fazla bir gün küs kalabiliyorlar arkadaşlar.
Hadi televizyon yanacak.
Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi devam.
Anne televizyon yanacak.
Ya da bir sözlü kavgaya tutuşur kız çocukları.
Anne televizyon yanacak.
Oradan barışırlar gider yani.
Anne televizyon yanacak.
Ki biz 3 kızdık yani. Niye televizyon yansın Ece?
Tamam mı? Yazı çıkıyor televizyon. Hemen hemen. Ben artık böyle yapacağım.
Bence sen her yere döktün Ece bunu var ya.
Dökersem dökeyim. Sıkıntı olmuyor.
Temizleyecek misin sonra peki?
Ne?
Dökersen dökeceksin de kim temizleyecek bunları şekeri?
Sen.
Evet ben. Annen yerlere eğilebiliyor mu o kadar? Annen oraları temizleyecek şimdi bakalım. He?
Anne ne olacak? Bir sıkıntı yaşarız.
Annenin beli ağrıyor ama.
Bir sıkıntılar yaşarız.
Annesinin beli ağrıyor.
Ama bir sıkıntılar yaşarız böyle.
Ece onun kapağı nerede? Bir tane kapaksız mı kalmış? Yok, onun kapağı şurada.
Kapağını kapatırım ben, merak etme.
Sizin haberiniz yok arkadaşlar. Ece bana küsmüş. Daha daha küsmüş. Daha haberim yoktu. Tavşan daha küsmüş. Dağın haberi yok diyorlar ya, o misali. Küstün mü kız bana sen?
Yo.
Ece bile bana bazen küsüyor ama bir saat. Bir saat sonra geliyor, öpüyor, sarılıyor filan.
Allah!
İnsan sevdiği insanlara küsmez arkadaşlar.
Talim çıkıyor. Talim çıkıyor, yardım edin.
İnsan sevdiklerine kırılır.
Çıktı talim.
Allah'ım ya Rabbim. Doldu mu bakayım, ver bakayım.
Neyse. Dolmadı.
Sen kaşığın yok mu? Niye
Ay anne, anne.
sen niye elle doldurmaya geçtin?
Bıraksana.
Ellerinde bir şey olacak. Sakın ellerini üstüne sürme bak.
Kız bunu çok doldurmuşuz ya. Minnoş.
Seninki mi oydu o?
Yok, bu senin doldurduğun. Birkaç tane daha dolma biber var. Onları da hazırlayayım ben. Onları da dolduralım.
Anne hayır, ben de onu koyacaktım.
Bir saniye, ben onları da hazırlayayım. Onları da dolduralım, tamam mı?
Onları ben pişireceğim o zaman.
Ben fazla gelir diye şey yapmıyorum.
Onları da ben pişireceğim o zaman.
İşte bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar.
Dolma biber o zaman yemiyorum. Yemeyeceğim.
O zaman dolma biber seni yer.
<laughs> Yemeyeceğim.
Dolma biber seni yer.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Bu dolma biber yenmez mi? Baksana annem mis gibi yapmış bunu.
Yemeyeceğim.
Şu anda şu çiğ haliyle bile o kadar güzel kokuyor ki baharatlar içinde.
Yemeyeceğim.
Yemeğini dolma biber yer.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Evet, içimiz arttı arkadaşlar.
Yemeyeceğim.
Bunu da buzluğa atayım.
Allah.
Evet arkadaşlar, dolma biberimizi bu şekilde doldurduk. Bu şekilde tencereye dizdim. Şimdi buna güzel salçalı bir sos yapacağım. Sonra da pişireceğiz güzelce, bakalım. Dışarıda çocuklar oyun oynuyor. Belki onların sesi size geliyor olabilir. Hava bugün biraz güzel. Dolma biberin sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Buraya koymamaya karar verdim şu anda. Şu da benim kendi yapmış olduğum domates sosu arkadaşlar. Biraz salça, biraz domates sosu. İçine de bu domates sosundan kattım. Şöyle yağımızı da koyalım. Aslında ben pul biberi falan çok seviyorum ama Ece'ye de yedirmeyi düşündüğüm için koymuyorum. Acı olunca asla yemiyor yani, yakıyor yakıyor da yemiyor. Çok az bir şey koysam bile onu anlıyor hemen. O yüzden koyamıyorum. Karabiber de aynı şekilde koyamıyorum. Şurada suyumu kaynatmıştım zaten hemen. Biraz da suyumuzdan koyalım.
Dolma biberlerimiz de şu şekilde arkadaşlar. Altını yakıyorum. Yarısına kadar da su koydum arkadaşlar. Zaten bu bir tarif değil. Kendi yaptığım şekilde gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ben dolma biberi bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yani paylaşırsanız onları da deneriz. Benim yaptığım bu şekilde. Pirincin içine biraz bulgur katıyorum. Baharatlar ekliyorum. Biraz salça. İşte kendi yaptığım el yapımı domates sosundan koyuyorum. Güzel oluyor. Biraz da kıyma koydum tabii içine. Sizler nasıl yapıyorsunuz merak ediyorum. Yorumlar yazarsanız okuruz tabii ki, deneriz hatta. Aslında kuru dolmayı da çok seviyorum ben, patlıcan dolmasıyla kuru olanı. Evet arkadaşlar, bu kadar su koydum. Bakarız, eğer pişmezse yetmezse biraz daha su ekleriz. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. Pişmiş hali de bu şekilde. Bence çok lezzetli gözüküyor. Yanında da yoğurt da çok harika olacak. Yani afiyet olsun diyelim. Buyurun gelin arkadaşlar.